Sevgili öğrenciler, ilk sorumuzda iki sayının oranının üç bölü beş olduğu veriliyor. Küçük sayının iki katı ile büyük sayının toplamı yetmiş yedi ise büyük sayı kaçtır deniyor. İki sayının oranı üç bölü beş ise sayılardan biri üçün katı, diğeri de beşin katı olmak durumunda. üçün katı olan sayı doğal olarak küçük sayı olacak. Bu durumda yönergeye bakarak soruyu çözelim. Küçük sayının iki katıyla büyük sayının toplamı yetmiş yediymiş. E, elimizde altı kat ve beş kat var. Bunları topladığımız zaman yetmiş yedi ediyorsa on bir kat yetmiş yedi ve bir kat da buradan yedi olarak karşımıza çıkacak. Büyük sayı beş kat olduğuna göre yedi çarpı beş eşittir otuz beş aradığımız sayı olacak. İkinci soruda ise x ve y artı iki doğru orantılıdır. X eşittir beş iken y on üç ise x eşittir altı iken y kaçtır deniyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey sayıların x ve y'nin doğru orantılı değil, x ve y artı ikinin doğru orantılı olması. Ee, x beş iken y on üç, yani y artı iki on beş. X altı iken y artı iki kaç olacak? Ona bakalım. Soru işareti yazalım. Ee, doğru orantılı olduğu için içler dışlar çarpımından bulmak istediğimiz sayı altı çarpı on beş bölü beşten hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. <clears throat> on sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Ee, buradaki y değerini arıyoruz. Bizim burada y artı iki değerimizin sonucu on sekiz çıktı. Aradığımız y değeri on altı olarak hesaplanır. Sorumuzu okuyalım. A B C sırasıyla üç, dört, beş sayılarıyla doğru orantılıdır. iki A artı üç B artı C altmış dokuz olduğuna göre B kaçtır deniyor. Ee, doğru orantılıdır dediğine göre hemen A için üçün katı, B için dördün bir katı, pardon, C için de beşin bir katı diyebiliriz. Ee, verilen sayıları eşitlikte yazalım. A yerine üç kat yazıyoruz. iki çarpı üç kat. B yerine dört kat yazıyoruz. üç çarpı dört kat. Ve C'nin de beş kat olduğunu biliyoruz. İşlemimizi yapacağız. Bunu altmış dokuza eşitlediğimiz zaman altı kat artı on iki kat artı beş kat eşittir altmış dokuz. Elimizde yirmi üç kat eşittir altmış dokuz var. Bir katı bulmak için her iki tarafı yirmi üçe bölüyoruz. Ve buradan bir kat karşımıza e, üç olarak çıkıyor. Soru bizden B'nin kaç olduğunu bulmamızı istemişti. B dört kattı. dört çarpı üç diyerek B'yi hesaplayabiliyoruz. on iki.
Dördüncü soruda x'in y'ye, y'nin de z'ye oranları verilmiş. Ee, ve bu oranlardan sonra bir işlem soruluyor. Soruya baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Aynı soruda bir oranda y dört, diğerinde on iki olarak geçmiş. Biz aynı soruda aynı y'den bahsederken onun aynı sayıyla ifade edilmesini sağlamaya çalışalım. Ee, buradaki y'leri on iki sayısında birleştirirsek bunu üç ile genişletelim. X bölü y oranı dokuz bölü on iki olduğunda y bölü z oranı da zaten on iki bölü on yedi idi. Bu durumda aynı y'lerden ve aynı y'lerin karşılık geldiği farklı sayılardan bahsedebiliriz. X'e dokuzun bir katı, y'ye on ikinin bir katı, z'ye de on yedinin bir katı diyebiliriz. Artık bize sorulan neyse verilenleri yerleştirelim. X artı y. X ile y'yi topladığımız zaman yirmi bir kat bölü y on iki kat. Ee, sadeleştirelim. Katlar zaten gitti. Pay ve paydayı üç ile sadeleştirirsek de en sade halinin yedi bölü dört olduğunu buluruz. Beşinci soruya bakalım. Ee, soruda iki tane tablo verilmiş. X ve Y'nin doğru orantılı, A ve B'nin de ters orantılı olduğu bilgisi verilerek e, boş kalan kutucukların doldurulması istenmiş. Şimdi öncelikle ilk tablomuza bakalım. X ve Y doğru orantılıysa X'in Y'ye oranının sabit bir sayıya eşit olmasını bekliyoruz. Ee, şimdi bakalım en baştaki sayılara baktığımız zaman X bölü Y oranı üç bölü beş. Bu üç bölü beş oranı diğerlerinde de aynı şekilde korunacaktır. Payda yani Y yirmi olduğu zaman X'in alması gereken değeri bulmak için isterseniz e, içler dışlar yaparak bu e, sayının ne olduğunu bulabilirsiniz. İsterseniz e, beşin dört katı yirmi olduğu için üçün de dört katının aradığımız sayı olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani ilk kutucuğun on iki olması gerekiyor. Aynı mantıkla devam edelim. üç bölü beş oranının on sekiz bölü hangi sayıya eşit olacağına bakalım. E, altı ile genişletilmiş. altı ile genişletildiğinde otuz oluyor. En son yine üç bölü beş oranına bakalım. E, x bölü doksan beş. Burada da İçler dışlar yapalım isterseniz. Bunu da farklı bir şekilde çözmüş olalım. İçler dışlar yaptığımız zaman beş x eşittir doksan beş çarpı üç. Her iki tarafı beşe böldük. Burası bir, burası on dokuz. Buradan da x eşittir elli yedi olarak karşımıza çıkıyor.
İkinci tabloya baktığımızda A ve B'nin ters orantılı olduğu söylenmişti. Yani A sayısı artarken B sayısının aynı oranda azalması gerekiyor. Yani bunların çarpımları değişmeyecek. E, bakalım iki çarpı yirmi sayısının sonucu, pardon yüz yirmi sayısının sonucu ne çıkıyorsa diğerlerinin sonucu da o çıkmalı. seksen ile hangi sayıyı çarparsak iki yüz kırk bulalım diye düşündü, düşünürseniz iki yüz kırk eşittir seksen çarpı A. Buradan A sayısının üç olduğunu görürsünüz. E, aynı şekilde beş ile hangi sayıyı çarparsak iki yüz kırk yapar. E, beş çarpı B eşittir iki yüz kırk diyelim. E, buradan da B sayısının kırk sekiz olduğunu buluruz. En son olarak şunu silelim. En son kutucuğa baktığımız zaman da on beş ile hangi sayıyı çarparsak iki yüz kırk çıkar. on beş çarpı A eşittir iki yüz kırk ise her iki tarafı on beşe böldüğümüzde A sayısının on altı olarak karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Altıncı soruda bir orantı verilmiş ve x'in y'ye oranı soruluyor. Ee, içler dışlar çarpımı yaparak x'in y'ye oranını bulabiliriz. Ee, beş x artı on y eşittir on iki x eksi dört y. Benzer terimleri aynı tarafta toplamak için e, y'leri bir tarafta, x'leri bir tarafta toplayacağız. Her iki tarafa dört y ekleyerek buradaki y'lerden kurtulalım. Elimizde beş x artı on dört y eşittir on iki x var. Yine aynı şekilde buradan beş x çıkartıyorum. Karşı taraftan da beş x çıkarttım. Ve on dört y eşittir yedi x sonucuna ulaştık. Şimdi soru bizden x'in y'ye oranını so-, e, bulmamızı istiyordu. Burada e, genellikle bunun sonucu işte yedi bölü on dört mü olacak yoksa on dört bölü yedi mi olacak diye karıştırıyorsunuz. Gözlemlerim o yönde. O yüzden şu e, eşitliği sağlayacak şekilde yedi x çarpımını verecek şekilde çaprazda yerleştirebilirsiniz sayıları. X yedi ile çarpıldığına göre x'in <clears throat> e, karşı çaprazında yedinin olması gerekiyor. E, y de on dört ile çarpıldığına göre onun çaprazında da on dört olması gerekiyor. Sadeleştirirseniz x bölü y oranı iki bölü bir olarak karşınıza çıkacaktır. Yedinci soru bir ters orantı problemi. Ee, soru şöyle: dört, altı ve sekiz yaşındaki üç kardeş üç yüz doksan lirayı yaşları ile ters orantılı olacak şekilde paylaşıyorlar. En küçük olan kaç lira alır diyor. Soruyu iki farklı şekilde çözeceğiz.
İlk olarak e, küçük kardeşin alacağı parayı A ile gösterelim. dört ile A'nın çarpımı, altı ile ortancının alacağı parayı B ile gösterelim. altı ile B'nin çarpımına ve en büyük olan kardeşin alacağı parayı da C ile gösterirsek sekizin çarpımına eşit olacak. Şimdi soru aslında benden en küçük olanın ne kadar para alacağını soruyor. Soru A'nın ne olduğunu soruyor. Ee, hem altının hem dördün hem de sekizin bir katı olan sayıda bunları eşitlemeye çalışalım. Ee, bu sayı sizin de tahmin ettiğiniz gibi yirmi dördün katı olmak durumunda. Ee, o zaman A dediğimiz sayı dört ile çarpıldığında yirmi dördü veren sayı kimse o. Evet, altı. altı kat diyelim. B'ye dört kat diyelim. altı kere dört yirmi dört çünkü. C'ye de üç kat diyelim. üç yüz doksan lirayı kardeşler altı kat, dört kat ve üç kat şeklinde paylaşacaklarına göre bu altı katın, dört katın ve üç katın toplamı üç yüz doksan etmek durumunda. on üç kat eşittir üç yüz doksan sa bir katı bulalım. Bir kat buradan otuz olarak karşımıza çıkacaktır. Biz en küçük kardeşin ne kadar alacağını bulmak istiyorduk. O da altı kat alacaktı. altı çarpı otuzdan yüz seksen lira alacağını söyleyebiliriz. İkinci yol olarak da parayı yaşlarıyla ters orantılı olarak paylaşacaklar için en küçük olan K bölü dört, ortancı olan K bölü altı ve en büyük olan K bölü sekiz şeklinde parayı paylaşacak diye düşünebilirsiniz. Ee, ve bunların toplamı yine üç yüz doksan edecek. Sorumuz e, rasyonel sayıyla bir denkleme dönüştü. Ortak paydasını bularak bilinmeyene ulaşacağız. Ortak paydası altı, sekiz ve dördün yirmi dört olduğuna göre bunu altı ile, e, dört ile ve üç ile genişletelim. altı kat artı dört kat artı üç kat bölü yirmi dört eşittir üç yüz doksan. E, on üç kat bölü yirmi dört eşittir üç yüz doksan. İçler dışlar çarpımı yapalım. on üç kat eşittir üç yüz doksan çarpı yirmi dört. E, her iki tarafı on üçe bölelim. Buradan bir kat eşittir. Sadeleştirmemizi yapalım otuz. E, buradan bir kat o zaman otuz çarpı yirmi dörtten yedi yüz yirmi olarak karşımıza çıkıyor. En küçük kardeşin alacağı parayı bulmak için K bölü dört yani yedi yüz yirmi bölü dördü hesaplamamız gerekiyor. Buradan da yedi yüz yirmi bölü dört eşittir yüz seksen. Son soruda dört A eşittir beş B, o da eşittir on C ve iki A artı B eksi üç C eşittir doksan altı olduğuna göre C kaçtır diyor. Ee, burada A'nın, B'nin ve C'nin neler olabileceğine bakalım. A'nın dört katıyla B'nin beş katının ve C'nin de on katının eşit olduğu durumda bunların hepsinin ortak bir katını düşünelim. Hem dördün hem beşin hem de onun katı olan bir sayı yirmi kat yirmidir. yirmi kat diyebiliriz. Bu durumda A beşin bir katı, B dördün bir katı, C de ikinin bir katı olarak ifade edilebilir. Gelelim eşitliğimizde bu sayıları yerine koymaya. iki çarpı A yani iki çarpı beş kat artı B dört kat eksi üç çarpı C yani iki kat eşittir doksan altı ise düzenleyelim. on kat artı dört kat eksi altı kat eşittir doksan altı. on dört kattan altı kat çıkardık. sekiz kat. sekiz kat eşittir doksan altı ise bir katı bulmak için her iki tarafı sekize böldük. Buradan da bir kat eşittir on iki olarak karşımıza çıktı. Biz C'nin kaç olduğunu bulmak istiyorduk. C iki kat. O zaman iki çarpı on iki eşittir yirmi dört aradığımız C sayısı.